Gündoğdu Borsa, Tavancı Baba kanalından herkese hayırlı günler. Yasal uyarımızdan bir bahsedelim. Asla tut veya yatırım tavsiyesi vermiyoruz. İyi niyetli bilgi paylaşımı yapıyoruz. Şimdi borsamızda çok kısa analiz ettikten sonra videomuzun ana konusuna geçeceğiz. Ana konusu Gündoğdu Borsa yasaları veya kuralları. Şimdi borsamıza baktığımızda, BIST 100'e baktığımızda 11 Kasım'da çok ciddi bir satış geldi. Sonrasında toplama oldu. 12-13'te yatay gitti kırmızı şekilde gene. 14'ünde de biraz dönüşler bekliyordum. 14'ünde Cuma günü. Ya artık dediğim gibi borsanın gitmesi gerekiyor. 8-10 gündür ciddi şekilde düşüyor. Tepki gelmesi gerekiyor. 10.000, 10.500'lere gene indik. Ne bileyim 10.200'lere gene indik yani. Şu an çok tuhaf. Bu kadar enflasyonist bir ortamda 3 senedir gitmeyen borsa. Bir sene önceki fiyata gene geri geldik. Acayip şekilde. Ama son saatlerde, Cuma günü son saatlerde alım vardı. Son 2 saat, son 3 saatte görmüş olduğunuz gibi alım vardı. Düşen trend kırılmak üzere. Tam kırıldı diyemeyiz. Kırılmak üzere. Yani haftaya ben kendi açımdan güzel bir hafta bekliyorum. İnşallah olacak. Tabii ki bu siyasal gelişmeler yakamızı bırakmıyor. Saatlikte böyle X tüm Y yan kağıtlar çok daha fazla düştü BIST 100'e göre. Tabii ki giderken çok daha iyi gidiyor. Satışlarda da daha hızlı inebiliyor. Çünkü küçük sermaye şirketler satılmaya başlayınca hızlı şekilde inebiliyor. Buradaki durum biraz daha iyi gittiği için biraz da 3, 6, 9 gündür kırmızı yan kağıtlar 9 gün olmuş. Şimdi <coughs> takibimizdeki 3 tane hisseden bahsedeceğim. Sonra videomuza geçeceğim. Tera. Tera yatırım müthiş şekilde gene gidiyor. Ne demiştik biz? Şu trendin üstündeyse eğer fiyat hareketi 240'ın üstündeyse herhangi bir pozisyon bozulma yok. 5 günlüklü hareketli ortalamanın üstündeyse gene bozulma yok diye söylemiştik. Tera yatırımda Cuma günü bizi yanıltmadı. %4, %5 hala yukarı gitti. Herhangi bir bozulma Tera yatırımda yok. Yalnız T-Hol'de bakın, T-Hol'de 4 kat kazandıktan sonra biz çıktığımı söylemiştim. Bizi tabii ki eleştirenler oldu. Bu şirketi buralardan 15 liralardan söyleyip biz kaçtan çıktık? 60 liralardan 4 kat yaptık çıktık. Ha, sonrasında dedik ki alanda kazansın dedik. 2 tavan 3 tavan daha gitti şirket. Sonra ama çakılmaya başladı. Her güzel şeyin bir maalesef sonu oluyor. Hiç durmadan gidecek diye bir şey yok. Arada nefes alacak, arada dinlenecek dedik. Ne oldu? 2 taban açtıktan sonra dedim ki bakın dikkat edin. Den sonra 3. tabanı açtı şirket. Tabandan sonra şirket tavana yaydılar. Bu ne demek oluyor genelde? Gel gel yapıp malı size biraz daha yıkma durumu oluyor.
Ne yaptılar? Dediğim gibi de çıktı. Gel gel yapıp 3 günde biraz da yatayda şey, yani burada biraz daha gelin, biraz daha gelin de biz size malı biraz daha yıkalım olayı oldu. Cuma günde çok kısa sürede şirket taban oldu. İşte borsa böyle bir yer. Tehol şu kadar bilanço bilmem ne. Yok onu yapıyor, bunu yapıyor. Çok fazla gittiyse biraz daha teknik şuradaki kırılmalarda biraz daha dikkatli olacaksın. Biz şurada dikkatli olduk. Kıramadı dedik. Yani yanılmış olabiliriz. Sıkıntı yok. Zaten 4 kat yaptık. Yaptırdık da. Bakın yaptırdık da. Ama artık bir şeylerin sonu olması gerekiyor. Hacim nasılmış? Hacim biraz az. Hacim biraz az. Sıkıntı yok. Zaten herhalde bir 15 dakikada mı taban ettiler? Ne yaptılar? O kadar fazla da hacim olmayabilir. Şirket dediğim gibi şurada biraz grafiği izlemek gerekiyor. Şu trendin üstüne hacimli atarsa o zaman denenebilir. Yani 35'lerin üstünde hacimli birkaç kapanış görürsek şirket yukarı olabilir. Şu an riskli. Bir de PK'ye bakacağız. 10.000 YouTube'da 10.000 abone özel hissemizin son durumuna bakacağız. Cuma günü borsa gene kötü olmasına rağmen gene iyi dayandı diyoruz. 5 günlük hareketli ortalamanın üstünde veya çizgisinde diyelim, herhangi bir sıkıntısı yok. Şurada biraz şirket zorlanıyor. Olabilir ama sıkıntı yok. Şirket toplanıyor. Onu ben size söyleyeyim. O takaslarına çok girmeyeceğim. Teknik olarak bir bozulma yok. Yola devam gözüküyor PKY'de. Şimdi Gündoğdu Borsa stratejilerinden biraz bahsedeceğim. Burada bu videom biraz daha dediğim gibi küçük yatırımcıyı koruma amaçlı bilgilerimi paylaşacağım. Siz de lütfen elinize kağıdınızı kaleminizi alın. Bence kesinlikle zaten bir borsa ajandanız olmalı. Not tutarak çalışmanız gerekiyor. Borsa ciddi bir tecrübe gerektiren bir yer. Ondan öncesinde de Instagram'dan bizi buradan takip etmeyi unutmayın. VIP grubumuz için de beraber alım satım yaptığımız grubumuz için de buradan bize yazabilirsiniz. 3 aylık VIP grubumuzda bence uygun bir fiyatta size asistanım destek olacak. Instagram'ımızda buradan takip ederseniz sizler için çok çok güzel burada da bilgiler paylaşıyoruz. Nokta atışı grafikler paylaşıyoruz. Şu an 3 grafikte de %100 başarı oranında gidiyoruz. Şimdi yasalarımıza geçelim. Yasalarımıza geçerken şöyle bir ekranımı büyüteyim. Kayda başlayalım. Şimdi yasalarımıza bakıyorum. Gündoğdu Borsa'da başarılı olma konusundaki ilk olay. Şimdi aracı kurum seçmek. Şimdi biz borsada ne yaparız? İlk başta ilk bilenler genelde bankadan yatırım hesabı açar. Bankanın alımlarına başlar. Şimdi bankaların işi yalnız borsa üzerine ağırlıkta olmadığı için adamların sisteminde komisyon oranları işte binde bir, işte binde iki gibi komisyon oranları oluyor genel olarak baktığımızda. İşte 1000 liralık alım yaptığın zaman 1 lira kesiyor gibi. Ama aracı kurumlarda bu durum ne oluyor?
10 binde 3, 10 binde 2, 10 binde 1 gibi sizin portföy büyüklüğüne göre ve alım satım yaptığın hacme göre durumu yani komisyon oranlarını ona göre veriyorlar. O yüzden kesinlikle bakın SPK onaylı olacak yalnız. Onaylı olması çok çok önemli. SPK onaylı bir aracı kurum olması çok çok önemli. Ben Osmanlı Yatırım'da çalışıyorum mesela yıllardır. Çok memnunum. Grafikleri olsun, herhangi yardım durumları olsun. Anında aradığım zaman anında yardım ediyorlar. Şu çözemediğim şeyleri çözüyorlar gibi. Yani reklam yapmıyorum. Sadece memnun olduğum bir aracı kurum var mı diye hocam soruyorlar. Biz de <laughs> onu söyleyelim. Bir tanesi bu. Aracı kurum kesinlikle önemli. Çünkü diyelim ay sonunda ciddi bir alım satım yaptın. Bir tanesinde işte ay sonunda işte atıyorum çok fazla alım yaptıysan 10 bin lira bankaya atıyorum 10 bin lira, 15 bin lira, 20 bin lira komisyon ödedin. Al sat al sat yapa yapa <laughs> komisyon ödedin. Diğerinde bu oran atıyorum 1500 lira inebilir. Onda bir oranına inebilir. Tabii ki bunu iyi bakmak lazım, iyi araştırmak lazım. Hatta aracı kurumlarınızda pazarlık da yapmanız lazım. Ben o atıyorum 10 binde 3 verir. Siz 10 binde 2'ye diretirsiniz. 10 binde 2,5'ta anlaşırsınız gibi. Aracı kurum çok önemli. SPK onaylı olduktan sonra herhangi bir sıkıntısı yok. Sizin ürünleriniz diyorum. Sizin zaten malınız Takas Bank'ta sizin adınıza kayıtlı oluyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Onlar sadece aracı size aldırıyor, size sattırıyor. Bu kadar basit. İkinci kuralımız şu. Portföy yapmak. Portföy yapacaksın abi. Burası riskli bir yer. Portföy yapman gerekiyor. Bana sorarsan en aşağı 4, en fazla 7-8 civarında bir portföyün olması gerekiyor. Neden? Borsa riskli bir yer. Herhangi bir şirket atıyorum bir tanesi bir kapatıyor. Ertesi gün taban taban gidebiliyor. O yüzden riskli. Çok iyi de bilanço getirse, şirketin durumu çok çok iyi de olsa herhangi bir attığı kapla, herhangi bir bildirimle şirket ertesi gün eksi 5 açabiliyor, eksi 10 açabiliyor. O yüzden kesinlikle portföy yapıyoruz. Portföy, portföy, bunun başka hiç çaresi yok. Ben şundan duydum da bütün paramı şuna gömdüm. Ben şöyle yapacağım, ben bütün param gitmezse gıcık olursun. Beğendiğin 3-4 hisse olur. Birinde karar kılırsın. Aslında 3-4 hisseyi alacaktın. O aldığın hisse gitmez. Diğer 3 hisse tavan tavan %5-6 5-6 gider. Kafayı sıyırırsın. O yüzden dengeli şekilde kesinlikle bir portföy yapmak gerekiyor. Portföysüz borsada başarılı olma şansın yok. Şansa gider yani. Şansa bala gider. O şekilde kesinlikle portföy. Üçüncü maddemiz paramızı dengeli şekilde bölmeliyiz. Şimdi 100 bin liram varsa 5 hisse seçtiysem bunu 20-20-20 şeklinde 5'e dağıtmam gerekiyor. Dengeli şekilde. Niye dengeli şekilde?
Şimdi hissenin biri diyelim ki çok çok düştü. Diyelim kapattı, bilmem ne oldu. İşte atıyorum patron sahibi öldü. Bizim başımıza gelmişti, bir tane şirket almıştık. Patron öldü. Ya böyle bir şey var mı? Tabii Allah rahmet eylesin. Patron öldü diye şirket kaç taban gitti? 3-4 taban falan gitti yani. Şirkette hiçbir şey yok. 10 numara bilanço, teknik olarak müthiş yerde. Şirket sahibi öldü. Yani diyelim ki böyle bir şey oldu ama diğer 3 hissen, atıyorum 4 hissen güzel güzel gidiyor. Ve o 4 hissenin içinden bir tanesi çok kısa da çok hızlı gitti. %40 gitti. Diyelim 4 günde %40 gitti. 5. gün satış yemeye başladı. Hemen sattın diyelim, kaçtın. Nakiti koydun. %40. %40 orada kazanmışsın. O 40'lık dilimi çok düşen hissen de tepki yerinde bir daha alabilirsin. Maliyetini düşürebilirsin. Dengeli yaptığın zaman bunu. Ama dengesiz yaptığın zaman böyle bir şansın olmayabilir. Diyelim ki parayı işte 100 bin liran var. 80 binini çok güvendiğin şirkete yatırdın. Diğer 20 binde 5'e 4'e böldün. 4 hisse daha aldın. O 80 binlik yatırdığın hisse gitmiyor. Gitmiyor oğlu gitmiyor. Olabiliyor yani borsa. Ama diğerleri işte atıyorum 3 tavan yaptı. 3 tavan yapması senin paranın %10'unun 3 tavan yapması sana çok bir şey kazandırmaz. O yüzden seni deli eder. Ondan sonra borsaya da küsersin. Kendine de kızarsın. O yüzden bir hisseyi portföyüne seçtiysen eğer, değil mi? Bu yükselecek diye seçiyorsun zaten, bir beklentiyle alakalı. Yükselecekse eğer kesinlikle paranı bence dengeli şekilde böl. Paranı eşit böl. Komple paranın portföyünün bir tarafını bence bağlama. O zaman hisseyi portföyü seçme. Çok ama diyelim ki çok ciddi bir diyelim ki yakınından bir tüyo gelir. O şirketin CEO'su vardır. O şirketin diyelim tahtacıyla bir diyaloğun vardır. O başka bir şey. Ama çok çok fazla güvenmediğin şekilde zaman böyle bir şey bence yapma. Dördüncü madde tek hisseye çok fazla güvenmemek. Yani bir hisseye çok fazla güvenme. Bunu tavsiye etmem. Dediğim gibi riskli olduğu için her şey olabilir. Gene aynı bir önceki maddeye aslında biraz daha baz alıyor bu dördüncü madde. Burada da dediğim gibi çok fazla güvendiğin şirkete dağlara karlar yağabilir. Bir haberle, bir şeyle, <laughs> bir kap haberiyle. Dediğim gibi patron ölür, bilmem ne olur. O şirkette durum tepetaklak tam ters şekilde gidebilir. <laughs> O yüzden bir şirkete çok çok fazla aşırı şekilde güvenmek lazım. Zaten aşırı şekilde güvenirsen evini köyünü satarsın, onu da basarsın. O şirkete alırsın yani. Orada da şartlar, durumlar kötü giderse o zaman vay yandım ben dersin. O yüzden kesinlikle tek hisseye veya tek şirkete çok fazla güvenmemek gerekiyor küçük yatırımcı için. Beşinci konumuz ani karar almak. Bence kesinlikle ani karar alma. Diyelim ekran başındasın, işte bir yere bir roket düştü, bilmem ne oldu. Hadi o komple bütün portföyü sat.
Borsadan çık gibi bir çelişkiye, bir ani bir karar almaya durumuna düşebilirsin. Bence bunu yapma. Biraz daha gözlemle. Çok ciddi şekilde atıyorum çok çok zarardasındır <laughs> veya çok güzel kârdasındır, gidiyorsundur. Seni bu haberle, bak genelde yalan haber yapıyorlar. Memlekette de gerçekten hain çok, geçenlerde de gördük. Çok güvendiğin hisseleri, çok güvendiğin, iyice araştırdığın hisseleri güzel yerde almışsındır para kazanırken bir haberle, ani bir kararla hepsini bozup nakite geçersin. Veya şöyle bir şey olur. Diyelim ki 4 tane elinde güzel hisse var. Biri bir yerden al, şunu al, bunu al. Şöyle bir kapattı mesela, çok bilmezsin. Hemen hepsini satıp dördünü birden satıp tek hisseye gömersin. Ani bir karar alıp o an mesela atıyorum 10 saniyelik bir düşünmeyle bunu yapma. Biraz daha enine boyuna düşün. Biraz daha kendine biraz fırsat ver. Ani kararlar borsada da hayatta da bence seni ileriye götürmez, geriye götürür. Ani kararlar bence alma, biraz daha enine boyuna düşün diye düşünüyorum. Ani karar alma. Dediğim gibi diyelim elinde %15 zararla bir hisse vardır. Bayağıdır bekliyorsundur. İşte tam tepkiler gelmeye başladı. Bilmem ne oldu ama işte teyzemin kızı işte şu hisseyi söyledi, şuraya gidecekmiş. İşte sen şimdi 3 ay beklediğin hisseyi zarardayken tam tepki veriyor. Onu sat, öbürünü al. Diyelim onu sattın, tamam o yukarı gitmeye başladı ama geldiğin tiyo bu da aşağı düşmeye başladı. O zaman kafayı yersin. Ani karar kesinlikle alma. Şimdi 6. madde <coughs> aldığın şirket bence kesinlikle son dönem bilançosu iyi olsun. Son dönem bilançosu iyi olan şirketler önümüzdeki 3 ay, 3 ayda bir geliyor biliyorsunuz bilançolar. Önümüzdeki 3 ay çok büyük oranda yukarı gider. Tabii ki bilemiyoruz, kesin değildir bu. Çok büyük oranda ama yukarı olur. %80 oranda, %90 oranda o önümüzdeki 3 aylık dönemde bir dahaki bilanço dönemine kadar şirketler muhtemelen yukarı gider. Zayıf getiren bilançolarda muhtemelen ya yatar gider ya da aşağı doğru düşer. Ama tabii ki bu %80 oranında, %90 oranında bunlar gerçekleşiyor. Ama tahtacı isterse şirket ciddi bir zarar etsin, şirket batsın. Ama gene de tahtacının dediği olur. Malı yukarı sürmek isterse sürer. Biz burada geneli konuşuyoruz. O yüzden son dönem bilançosu iyi getiren şirketler kesinlikle dikkate alınmalı. Elde taşınacaksa onlar taşınmalı diye düşünüyorum. Şimdi bir de bir sonrası 7. madde, işleme giriş yeri. Bana sorarsanız işleme giriş yeri çok çok önemli. Şimdi şöyle bir grafik var mesela, şu elimle şöyle yapayım. Şöyle bir grafik var, aşağı doğru düşüyor. Ben bunu düşerken alayım mesela. Şunu dedi, bunu dedi, yok işte bilanço iyi geldi, bilmem ne oldu. Sen şimdi aldın düştü, aldın düştü, aldın düştü, alıyorsun düşüyor. Sen şimdi bu yapılacak en mantıksız, en saçma, en sizi zarar uğratacak durum.
Bir şirkete tepki gelmeden alım yapmamak gerekiyor. Şimdi aldın düştü olabilir. Doğru olabilir ya. Bu borsanın şeyinde var zaten. Şimdi aldın, şöyle yapalım biraz da elimi. Aldın düştü. Sonra bekledin. Bekleyeceksin. Düştü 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 diyelim tamam. Yataya girdi. Sonra tepki vermeye başladı. Şimdi alış yeri burasıdır. Oradaki düşen trend özellikle saatlikte kırarsa olabilir hacimli şekilde ama günlükte daha çok. Günlük kapanışta diyelim son 10 dakika kala gerçekten bu şirket o günü kapanışla bitirecek. Onu anlamaya başladığınız zaman o zaman son 10 dakika gün kapanışına göre son 10 dakika, son 15 dakika bakıyorsunuz. Öyle kapanıyor. Tabii aşağı indirebilirler. Ama artık son 10-15 dakika büyük ihtimalle o şirketin yönü bellidir. O zaman alım yapmak gerekiyor. Düşerken değil, diyelim aldın düşmeye başladı. Sonra tepki verilen yerden almak gerekiyor. Bir kademe daha alıp artık maliyetini düşürüp oradan sonra beklemeye geçmek gerekiyor. Kesinlikle <laughs> alım yeri çok çok önemli. İşleme giriş yeri çok çok önemli. Bir kere tepki gelmeden almayacaksın. Babalar o şirketi almadan, almaya başlamadan, o şirkette tepki hareketleri, güzel hareketler gelmeden almayacaksın. Bunu alırsan düşenin dostu yok yani. <laughs> Aşağı kadar nereye kadar düşeceğinin de gerçekten kimse bilemez. O yüzden tepkiyi beklemek lazım. 8. maddemiz sabır. Tabii ki borsa bir yatırım yeri, burayı unutmamak gerekiyor. Sabırlı şekilde beklemek gerekiyor. Özellikle mesela zararda, herkes zarardayken bekler ve zararda mal satmam. Tamam. Ama <laughs> karda da oturman gerekiyor ki para kazanasın. Adam 6 ay beklemiş. Tamam zarardayız. 6 ay sonra şirket işte iyi bilanço getirdi. Bilmem ne yaptı. Harekete başladı. %10 karda. Tamam %10 kardayım ben artık sattım çıktım. Ne anladım? 6 ay boyunca %10 mu kazandım? 6 ay boyunca %10 kazanmak seni zaten zarara uğratır. O yüzden teknik analizi bence iyi şekilde öğrenip bunların eğitimlerini alıp ona göre kârdayken de sabırlı şekilde oturup o şirkette ciddi bir satış gelene kadar orada kalmamız gerekiyor. Ben de buradan nerede çıkacağım mesela? Tamam kârda oturdum ama yukarı doğru gidiyor. <coughs> Günlük kapanışta şirket kırmızı yakmayana kadar devam. Diyelim artı 3 şirket bugün. Ben niye çıkayım? Yarın da artı 2, öbür gün de artı 1, artı 4, artı 5 gidiyor. Şirket böyle gidiyor. Ben niye buradan çıkayım ki? Zaten şirket gidiyor. Ama diyelim artı 4, 5 gün daha bekledim. Tamam 5 günde %20 yaptı. Ondan sonraki günde ciddi bir satış gelmeye başladı. Şirket eksi 3, eksi 4 gidiyor aşağı doğru, o zaman satıp çıkacaksın işte bak. Bu çok ciddi bir bilgidir. Bunu da kenara not alın. Dokuzuncu konumuz teknik disiplin. Şimdi teknik analizi iyi öğrendiğimizi varsayarsak ki öğrenin, kesinlikle kesinlikle bir borsacının yapması gereken tabii ki en önemli şeylerden bir tanesi teknik analizi öğrenmek. Çünkü nereden gireceğim, nereden çıkacağım bilemezsen, bunları uygulayamazsan borsada başarılı olamazsın.
En önemli konu da destek tarafından şirketi almak, dirençten satmak. Veya işte kırılımlarda aldın. Dediğim gibi kırılımlar tepki geldiği yerden aldın. Dirençte sattın. Diyelim şirket 5 liralardan düşen trendi kırdı. Şirketi 8 lirada böyle işte atıyorum 6 ay önce 8 liraya vurmuş, kıramamış. Şimdi şirket bir daha geliyor 8 liraya. Sen 5'ten aldın, 8 liraya gidiyor şirket. Sen 8 liradayken 5'ten aldığın şirket giderken dedim ya %3, %3, %2 gidiyor. O 8 lirada şirketi satacaksın. Hatta 8 lira değil 7.90'da satacaksın. 7.95'te baktın satılıyor, hemen satacak, kaçacaksın. Destekten o bölgelerden aldın ya kırılımlarda. Dirençten satacaksın. Bunu hayatının her yerinde uygula, ben sana söyleyeyim. O 8 lirayı 10 kere 15 kere vurup kıramayabilir. Tamam mı? Bu yüzden kesinlikle bir önceki eskideki dirençlerindeki geldiği zaman fiyatı geldiği noktada satacaksın. Acımayacaksın, bakmayacaksın. Destekten aldığını veya kırılımdan aldığını dirençte satacaksın. Bu bir kural. Dirençte satmazsan bakın 2 yıl bile bekleyebilirsin. Onu ben size söyleyeyim yani. Ama ne olur 8 liranın üstüne kırdı mı kırdı. Tamam, hacimli şekilde kırdı. O çok güzel. Onun üstünde 8 liranın üstünde hacimli şekilde birkaç gün bekledi. Tamam, artık 8 lirayı geçmek istiyor. O şirketi atıyorum 9 lirada gene portföyümü alırım. Sonra 8 liranın altına stopumu koyarım. Ondan sonra hareketlerin gene 9 lirayı da aşmasını, 10, 11 liraya doğru gitmesini beklerim. Teknik kural budur. Bunu da teknik disiplinde bence uygulamak gerekiyor. Ama destekten aldığın dirençten sat. Sonra 10. madde son madde. Aslında en önemli maddelerden bir tanesi. Onu da 10 numaraya koyuyorum. Şimdi borsa kayıplı ve kazançlı bir yer aynı zamanda. Kazanç olduğu zaman tabii ki ciddi bir kazançlı oluyor. O yüzden kayıpları da göze almak gerekiyor. Bu yüzden de stop olmak, yani stop loss, yani zarar kes. Zarar kes olmak da bence kesinlikle borsacının olmazsa olmazı. Bunu kesinlikle bir yerimize sindirmemiz gerekiyor. Ya kol kesmek de denebiliyor, zarar kesmek ne dersen de ben genelde stop oluyoruz falan diyorum. Veya zarar kesiyoruz diyorum. Şimdi kesmemiz gerekiyor. Dediğim gibi atıyorum 8'den aldın değil mi? 8'de oturdu. 3 gün hacimli var, tamam çok güzel ama tahtacı 10 yapıyor. Gel gel yaptı gene. Şirketi 9 bölgesine gidip birden tabana çaktı. Taban bölgesine işte ne bileyim %8 çaktı. 8'in altında gene şirketi kapadı. O zaman 8'in altındaysa bu sefer bu iş olmadı deyip satıp çıkacaksın. Yeni sularda ekmeğini arayacaksın. Veya aldın çok güvenli yer. Tamam, düşen kırıldı gidiyor şirket. Baktın tahtacı satmaya başladı. Benim bir stop yerim var işte atıyorum işte 10'dan aldım 9. 9'a düşerse ben %10 zararımı yüzde veya 5 9.50'ye düşerse ben satarım çıkarım. Bu iş olmadı. Ciddi dirençler var orada. Ciddi ciddi işte hareketli ortalamalar var. Bunun altında kapanırsa işte hareketli ortalamalarda başını aşağı eğiyor. Trend aşağı dönüyor. Ben artık satar çıkarım. Olmadı, şansımı denedim. Stopumu koyarım demen gerekiyor. <laughs> Şirketlerde çok ani hareketler olabiliyor. Dediğim gibi saçma bir haberi atar. Şirket çok iyidir. Stop olmayayım dersin. Olmasın olmasın şirket dönmez dönmez. O yüzden seni baya baya uğraştırır. Ben beklemem. Ben hızlı hareket ediyorum. Günlük alsat yapıyorum derken diyorsan o zaman kesinlikle stop olman gerekiyor. Ama ben 5 ay beklerim, bir sene beklerim. Benim için sıkıntı yok. Ben yatırımcıyım. Maaş geldiği zaman eklerim veya para geldiği zaman eklerim. Düşsün %20-30 sıkıntı yok. Ben beklerim, ben yatırımcıyım diyorsan o zaman sıkıntı yok. Ama daha kısa vade düşünüyorsan kesinlikle stop olmalısın. Ben söyleyeceklerim bu videoda bu kadar. Bence kesinlikle videoyu birkaç kere daha izleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Borsada işlem yapacaklar. Borsayı iyi sevecekler. Önümüzdeki dönemlerde ben borsayı çok sevdim, başarılı olacağım diyecekler. Bence kesinlikle ajandasına bu maddeleri tek tek yazıp ve uygulamaya geçmeli diyorum. Umarız faydalı oluyoruzdur. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese hayırlı hafta sonları.